Kim Bilir kanalından herkese merhabalar. Bugünkü videomuzu ağır iş makinesi sevenler için yapıyoruz. Hadi videoya geçelim. Bugün sizlerle vinçleri, traktörleri, ekskavatörleri ve inanılmaz ağır makinaları kısaca anlatıyoruz. İlk önce NASA taşıyıcısına bakalım. Paletli ve gerçek bir canavar kamyon olan bu taşıyıcı çok güçlü ve inanılmaz bir makina. Gürültülü uzay mekikleri, Apollo'lar bu makine ile taşınıyor. Bu makina 2500 ton ila 6000 ton arasında bir yük taşıma kapasitesine sahip. Yük ve bu makina ile birlikte bu yük 8000 tona kadar çıkıyor. Uzunluğu 40 metre, genişliği ise 35 metredir. Gerçekten devasa bir büyüklüğe sahip. Bu koca makina iki koca dizel motor ile çalışıyor. Sırada Büyük Muski var. Büyük Muski dünyadaki en büyük hareket mekanizmasına sahip iş makinesi durumunda. Ağırlığı 13.000 ton, 147 metre uzunluğa sahip. Kepçesine 12 araba sığabilecek kapasitede yapmışlar. Bu koca makinanın kullanımı da o kadar kolay değil. 5 kişi birden idare ediyor. Bu makinanın kurulması için gereken ücret ise 20 milyon dolar. Sırada bir Alman buluşu olan Bagger 288 var. Bu makine ayda neredeyse 10 milyon ton kömür çıkarabiliyor. İşçiler ve yerel halk kendi aralarında bu makineye izci adını vermişler. İzci hemen hemen 200 metre uzunluğunda ve 100 metre genişliğinde koca bir makina. 13.000 ton ağırlığında ve maliyeti ise 100 milyon dolar. İnsanların 5 yılda bitireceği işi o bir ayda bitirebiliyor. Sıradaki makinamız Mammoth Semt. Modüler konveyör yeteneği ile herhangi bir inşaata bir makinenin taşıyamayacağı yükleri taşıyor. Örneğin bir petrol platformu veya gemi köprüsü. Şimdi ise SLJ 900 makinasına bir göz atalım. Bu makinanın uzun köprüleri oluşturması için tasarlamışlar. Birbirinden ağır parçaları bağımsız olarak hızlı bir şekilde taşıyabiliyor. Köprü parçasını iki yerden birbirine bağlıyor. Bu makine sayesinde köprü yapım hızı ve verimliliği artıyor. Önemli ölçüde insan emeğine duyulan ihtiyaç azalıyor.
Sırada LTM 11200 var. Dünyanın en büyük mobil vinçlerinden bir tanesi. Aynı zamanda güçlü teleskopik vinci. Alman mühendislerin yaptığı küçük bir yük kapasitesi düzeltmesi ile bu vinç 1200 ton ağırlığına kadar kaldırabiliyor. Aynı zamanda 180 metre yukarısına kadar da tonlarca yük taşıyabiliyor. Sırada benzersiz bir Japon teknolojisi olan SK 3500D var. Dünyanın en büyük vinci olarak Guinness Rekorlar kitabına girmiştir. Dünyadaki büyük binalar ve gökdelenlerin yapımında kullanılan vinçlerdir. 200 metre yukarısına kadar çıkabilen pense ağzına sahip bir makina. Aynı zamanda büyük binaların yıkımında da kullanılıyor. Sırada Belarus Otomobil Fabrikası temsilcisi Bellas 75 var. 490 ton yük kapasitesi ile dünyanın en büyük damperli kamyonu. İlk göze çarpan şey onun muhteşem uzunluğu. Tam 20 metre, genişliği 10 metre, yüksekliği ise 8 metre. Ayrıca bu canavar kamyon 503 ton taşıyarak Guinness Rekorlar kitabına girdi. Bu kadar özelliği nedeniyle fiyatı 10 milyon dolar kadar olabiliyor. Boyutları bu şekilde olunca sadece şantiyelerde çalışması kabul görmüş ve trafiğe açık alanda kullanımı yasaklanmıştır. Yani ortalama bu aracın trafiğe çıkması için gerekli alan 44 metreyi buluyor. Sırada ise en büyük traktör olan Big Bud 747 var. 30 yılı aşkın süredir üstünde çalışılan bu makineler tarımı oldukça hızlı hale getiriyorlar. Bu canavar traktörün 8 metre uzunluğu, 4 metre yüksekliği ve 6 metre genişliği var. Bir günde 400 hektarlık bir alanı sürebilecek kapasiteye sahip. Kilometre başına ise 6,5 litre yakıt tüketiyor. Şimdi dünyanın en büyük tünel açma makinesi olan Bertha'ya bakalım. Bu inanılmaz makinenin 80 milyon dolardan fazla bir fiyatı var. Bertha'yı Japonya'dan başka bir yere taşımak için 900 ton ağırlığındaki makina 241 parçaya bölünerek taşınabilmiş. Eskiden bir tünel açılması bir kaplumbağa hızına eşitken şimdilerde ise Bertha sayesinde bu işler %80 oranında hızlandı.
Son olarak da Dodge Power Wagon'a bakalım. Bu makina bir Arap şeyhi için sipariş edilmiş. Küçültülmemiş ama bu süper toplayıcıların 8 katı kadar büyütülmüş, ağırlığı ise 50 ton. İnanamazsınız ama içinde lüks 4 odalı daireler var. Bu makina çok güçlü bir motorla donatılmış ve hareket etme özelliği kazandırılmıştır. Bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz ve daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenip bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.